Evet arkadaşlar, bugün tavşanı Mahmud'u kulağının dibinde dinamit patlatarak uyandıracağım. Yani bunu niye yaptığımı bilmiyorum. Maksat şerefsizlik, serserilik, piclik olsun yani başka bir amacım yok. Videoyu beğenmeyenlerin bacısını tavşan ısırsın arkadaşlar. Evet, başlıyoruz.
Hüsnü, görüyorum ha ne yaptığını. Kaldır şunu. Kaldır şunu kameralı şırfıntı seni.
Arkadaşlar Mahmut şu anda uyanmadı. Bir daha yakacağım.
Arkadaşlarının ağzına sıçayım. 2 tane takipçim var. Her gün para kazanmak için video çekiyorsun. YouTube'un ilk sanal şırfıntı tavşanı ben oldum aminim.
Evet arkadaşlar, Mahmut şu anda çok korkmuş görünüyor. Bakalım dinamit patlayınca Mahmut'un kaşları yanacak mı?
Hüsnü, içimde Allah korkusu olmasa var ya, her gün yemenizin içine bir batman sıçarım. Fark etmezsiniz. Her gün lapır lapır yersiniz aminim.
Arkadaşlar bu videoya 1000 like gelirse bir dahaki sefere dinamiti Mahmut'un götüne patlatacağım.
Hüsnü, bu videoya 10.000 like gelirse arvadının ağzına sokup patlatacağım ben onu, tamam mı? La bak içi de boşmuş ha. La kapatın kamerayı Allah.